Saatlerce emek ve ölüm riski. Burası Malawi. Ama bugün MrBeast'in önderliğinde dünyanın dört bir yanındaki içerik üreticileri insanlığın en temel ihtiyacı için bir araya geliyor. Temiz su. Ben de kendi üzerime düşeni yapmak için buradayım. Bu durumu birkaç saat içinde sonsuza dek değiştireceğiz. Peki nasıl mı?
Orkun Işıtmak Ruhi Çenet olmuş.
Şimdi bizim gideceğimiz yer yaklaşık 3 saat uzaklıkta. Daha şu an şehir merkezinin içindeyiz. Tabii beyaz olmamız burada çok dikkat çekiyor. Çünkü hiç beyaz insan görmeyen çok
Baba ne oldu videonun başlangıcında ya?
fazla kişi var burada hayatında. Buraya hiç su ulaşmıyor. Bu insanlar kilometrelerce yolu yürüyerek gidiyorlar bir kovayla birlikte.
Dublaja bakarız.
Oradan nehirden temiz olmayan suyu alıyorlar. Kafalarında kovanın içinde saatlerce yürüyerek o suyu taşıyıp buraya getiriyorlar. O yüzden buraya bir kuyu açılması insanların hayatını çok daha kolaylaştıracak ve hani artık kilometrelerce yürümeden temiz suya hayatlarının sonuna kadar ulaşabilecekler.
Heh.
O yüzden çok güzel bir şey yapılıyor burada. Telefon çekmiyor, internet yok, kimsenin cep telefonu yok, yemeğe erişim çok kısıtlı, elektrik zaten hiç yok. Herhangi bir banka, bankacılık sistemi hiçbir şey yok.
They would use this for lights, for radio, for TV and everything.
Nakit.
Bir tane akü var. Güneş paneliyle şarj ediyorlar. Mesela şu an bir tane telefon bataryası takmışlar buraya. Akşam bu aküyü de işte radyo için kullanıyorlar ve genel hava karardığı zaman aydınlatma için kullanıyorlar. Bunu ip yapmak için kullanıyorlarmış. İçinde fiber'ı çok yoğun olduğu için o fiber'ları söküp bağlayıp herhalde ip yapıyorlar gibi anlıyorum ben.
Eray sen de bize yapsana. Neyi yapayım Yakuz?
Bu arada fark ettin mi? Yalın ayak geziyor hepsi. <laughs> Ya ayaklarının altı o kadar alışmış ki buraya. Ha, soyacak onu şimdi, evet. Is it strong?
Yes.
Ne oldu lan ona?
Oha, bayağı sağlam. Can I keep it?
Yes.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Nice to meet you. <laughs> Bayağı çok da sağlam abi. Şimdi burada her şeyi topraktan üretiyorlar. Önce tuğlayı yapıyorlar. Bunları güneş altında kurutuyorlar belli bir süre. Bir şey yapmaları gerektiği zaman tuğlaları kullanarak arada da ıslatıyorlar, yapıştırarak da evi yapıyorlar. Ya da aynı şekilde toprağı çömlek haline getiriyorlar. Bayağı bildiğin güveç, çömlek.
Aha.
Şimdi buradaki asıl amaç toplamda 2 milyon insana su kaynağı sağlayabilmek. Çok güzel bir amaç var burada ve 2 milyon insana su kaynağı sağlayabilmek gerçekten çok pahalı bir şey. 40 milyon dolarlık bir bağış toplanıyor.
Nasıl yani ya?
Hey! Zikomo!
Zikomo!
<laughs> Thank you.
Very much.
<laughs> Şimdi birkaç kilometre uzaklıkta başka bir köye geldik. Buraya da yine kuyu açılacak. Burada şarkı söyleyerek teşekkürlerini dile getiriyorlar.
Ortam iyi ama ha.
Bizim ekip de böyle kanka. Buluşunca.
Müzik için hoparlöre ihtiyacın yok. Dans edebilmek için bir kulübe ihtiyacın yok.
Sen de güzel eşlik ettin.
Aynen. Çok eğlendim ya. Çok güzel. We are here in Konkowe. There are 300 people in this community and we are drilling 45 meters deep.
Oo.
They're gonna be able to get some fresh water in a couple of seconds forever. Here, we have the water.
İmaj açısından güzel oldu.
We have it. We have it. Hey! Hey! Woo! Now they're gonna have clean water for the rest of their life. 300 people and half of them are children. It took 4 hours to go 45 meter depth here. Hey, yeah man. İnanılmaz ya. Tüylerim diken diken oldu. Çok duygulandım. İnanılmaz güzel bir şey. Wakuna Jigosei, Wakuna Jigosei.
Gidek mi buraya? Ne yapacağız aklı buraya gidip?
We need $40 million to help 2 million people all over the world. You can click
Abi sömürge olmasaydı Afrikalılar dünyanın ekonomisi ellerine tutuyordu. Bu da bilgi olsun. Sağ olasın Emre'm. Çok teşekkür ederim.
this link to donate and help people so we can get everyone clean water all over the world.
Ya bizim o YouTube kanalında bu tarz videolar zaten hani biz de konuşuyoruz ediyoruz da. Bence ilk başta bizim kendi ülkemizden başlamamız lazım. Burada Orkun'u bu arada şey yapmıyorum ha, yargılamıyorum, onu da söyleyeyim. Zaten bir Hasan abi zaten bir işte toplanalım, bir bağış yapalım, fidan dikelim gibisinden bir atılım falan bir gerçekleştirdi. Öyle bir şey olursa harbiden biz de tabii ki de dahil olacağız. Bir şekilde elimizden ne geliyorsa yardımcı olacağız. Ama ilk başta bizim ülkemizde bir şey yapmak lazım. Bazı konularda. Ya bunlar çünkü bir tık daha böyle bir büyük organizasyon. 40 milyon dolar diyor oğlum adam.
Bakın ne oldu?
Vallahi
Ya buna böyle bir şey yapmak için biraz daha global bir iş yapman lazım yani, anladınız mı?
ne oldu anlayamadım ya. Çok heyecanlıydım bir de şimdi Jimmy'nin kanalında böyle bir sekansım olduğu için ekstra heyecanlandım.
Jimmy.
Suyun altında dans edişin çok iyiydi.
<laughs> O duyguyu paylaşabiliyor olmak buradaki yerel halkla hayatımda bir kere yaşayabileceğim bir duygu gerçekten. O yüzden çok mutluyum.
Yes, şimdi evlerden bir tanesini gezeceğiz. Bakalım evlerin içleri nasıl. So, can they tell us about the place?
Ya, mwina poyamba ndingonena kuti
You can sit.
Ah, okay.
Ya, poyamba nena kuti ine ndine Lloyd Jambo tu. Awa ndi madamu anga, awa ndiwo asinyo akoweti. Yes, ino iyi ndi nyumba yanga ndithu, moti katundu amene alimo ino wanga amchayi ndikuti apa ndi wireless, komanso ndilinso ndi chani kodi, ndi TV.
And how does he power it with the solar panels?
Yes, solar.
Like how many minutes he uses the TV per day?
3 hours, chifukwa choti battery lake ndilo
Do they have like phones?
Yes, I have. It's mine and this one for belongs to my wife.
Ah, okay.
Bu ne lan?
So you use it for communication only?
Yes.
Okay. And do you have children?
Yes, only one. She's 6 years.
Okay, that's nice. Those are like other rooms?
Yes.
Can you show us? Did you build this house yourself?
Yes, myself.
Okay. How long did it take?
Only a single month.
One month?
Yes.
For this house, you only you did it.
Yes.
That's nice.
Right.
Bir ayda adam tek başına yapmış abi evi.
Chat'i açabilirsiniz ya modlar.
Helal olsun. Evet, kıyafetlerini de buraya asıyorlar. What does he do for living?
So he's a farmer. That's where he gets his money.
How much he makes a month?
Okay, mama kuti kuti pachaka ndikuti tipanga 300.
Makes approximately 300,000 per year.
Nasıl ya?
300,000 per year.
Oha amına koyayım.
Okay, and is it enough?
So he says it's not enough for a year, but still I think he manages, but it's not kind of enough.
O neymiş oğlum ya?
Thank you very much. Zikomo. Zikomo, nice to meet you. <laughs> Thank you. Thank you. Şimdi burada kendi tavuklarını kendileri yetiştiriyorlar.
Vallahi ne hayatlar var ya.
Ocak yok, hiçbir şey yok. Şimdi ağaç kesmek yasak olduğu için burada odunları sadece yerden alabiliyorlar. O yüzden kilometrelerce yürüyüp ateş yakabilecekleri odunları toplayıp yemeklerini öyle pişiriyorlar. Kendileri nehirden aldıkları su ne kadar pis bir su, onu göstermek istiyorum. Normalde bu suyu içiyorlar. Hiç iyi değil, sağlıklı değil. O yüzden çok fazla hastalık oluyor. Artık olmayacak. Burada bu arada köpekler de gördüğünüz gibi çok sıska. Çünkü onlar da yemek ve su bulmakta aynı şekilde çok zorlanıyorlar. Bütün köpekler burada çok zayıf. Can I try? Yes, like this. Oh. Arkadan mı? Biraz daha böyle. <laughs> Oğlum kolay bir şey değilmiş bu ya. Biraz sanki şöyle bir önden, aynen.
Bunu ben de yapıyordum.
Keyifliymiş lan.
Tamam Umut, yapıyorum kanka, eyvallah.
Şimdi bu su kuyusu olmadan önce insanlar kilometrelerce yürüyüp yanlarında boş kova götürüp bu kovaları suyla doldurup kafalarına koyup kafalarında dengede tutarak getiriyorlar.
Niye hava attın amına koyayım ya?
Çok zor bir süreç. Yine de nehirden aldıkları su hala temiz olmuyor ve işin daha da kötüsü bu yolda bir sürü piton yılanı var. Hayatlarında riske atıyorlar bu sebeple ama aileleri için, çocukları için yapıyorlar.
Ne oluyor ya?
<laughs> Şarkı söyleye söyleye dans ede ede gidiyorlar ya, çok güzel. İşte bu kadar yokluğun içinde insanlar bu kadar mutluysa bizim dönüp bir kendimize bakmamız lazım diye düşünüyorum.
Mr. Beast nerede? Biz de göremedik daha.
Yürüdüğümüz yol bu arada hiç kolay bir yol değil ya. Bu sularla nasıl geri dönüyorlar abi? Evet, geldik. Normalde buradaki kuyudan suyu çekiyorlar.
Clickbait mi abi?
Yani bu kadar emek vermelerine rağmen bu içmemeleri gereken bir su. Ama başka bir imkanları olmadığı için bu suyu içiyorlar. Artık kuyuları olacak. How do you put it on your head? Okay. Like this? Can you give it to me? Oha! It's very hard to carry. It's very heavy. Ah, it hurts. Ah! <laughs> Oğlum kafam acıyor lan. Nasıl bir şey bu? Ah, okay, let's try. <laughs>
Bunların kimliği var mı acaba? Kayıtlı insanlar mı? Kanka sen bu videodan niye böyle bir şey düşündün amına koyayım ya?
Mümkün değil. Bir
Ne alaka kanka? Ne alaka ya?
insanın bunu taşıması
Ya ne yapacağım bir de ben onu da anlamadım. Bunu niye sordun ya?
yemin ediyorum mümkün değil. Canım acıyor ya. Kafaları da nasır tutmuş herhalde onların.
<laughs> Delirmişler iyice ya.
Şimdi başka bir köye geldik. Yine insanlar bizi burada bak kapıda karşılıyorlar. Şunu denemek istiyorduk çok. 1000 kıvara bunun çeyreğini veriyorlar. 1000 kıvara da işte 50 cent civarı oluyor. Can I have one? This? Yes.
Bak.
Bunlar küçük girişimciler. Böyle turistlerden ufak tefek harçlık çıkarıyorlar kendilerine. Yes. How to eat it? Okay. O bende böyle bir diş yok ki. Çok zor ya.
Yemeğe ne zaman başlayacaksın?
Bir yıl sonra falan. Okay. Ha, direkt yiyoruz. <laughs> It is delicious. Ha, bayağı böyle sulu bir şey. Kokonata benziyor. Çok lezzetli ya. Bunu böyle taşırsın yanında, acıktığın zaman yiyeceğin kısmını soyarsın.
Oğlum canım çekti
Atarsın yani. Peki şuraları nasıl kırıyoruz? Oğlum nasıl bir diş var bunlarda? Bakar mısın? Ne kadar sağlıklı abi, dişlere bak.
Oğlum benim dişler.
Senin dişlerden iyi.
Harbiden.
Bayağı beyaz ve sağlıklı ve bu şeker kamışıyla aslında dişlerini temizliyorlarmış. Ve hepsi çok sağlıklı abi.
Benim şey hastaneye gitmiştim.
Parıl çocuklar hepsi çok güzel, çok yakışıklı. Dişler de tertemiz. Şimdi burada ektikleri mısırların mısır tanelerini çıkartıyorlar. Sonra bunu una çeviriyorlar. Bununla da orada kendilerine böyle ekmek tarzı güzel, denedin sen onu. Nasıl?
Böyle şey yani Bundan bulamaç gibi bir şey.
Tadı?
Yani nişastası bol olduğu için.
Ekmek yerine onu kullanıyorlar işte. Evet. Sonra kalan koçanları keçiler de yiyor. Yakacak olarak da kullanıyorlar. Bak şurada un hali var. Gel onu da gösterelim. Buraya dizmişler. Güneşin altında bekletiyorlar. Şu ne?
This is relish.
Can I try it? Okay.
Orkun'u dövüyorlarmış değil mi bir anda? Ha. Her şeyi yedi ya.
Ağzımdaki bütün suyu emdi. Pişirince belki daha güzel olabilir. Çok sevdiğim bir şey buldum. Biber ağacı buldum. Hemen gitmemiz lazım ama bir tane alacağım. Yolda hemen giderken deneyeceğim. Çok kötü dediler. Çok acı dediler. Bakalım onların acı kavramı ile bizim acı kavramı arasındaki farkı bayağı merak ediyorum. Felaket. Güzel bir... Oo, çok kötü. Bunun tamamını yese ölür. Oha, ucu diyelim sadece ölüyorum. Oo.
Adam yine bir ondan buldu, acı buldu yine ya.
Oğlum.
Lan nerede, nasıl bulmuş olabilirsin ya?
Zaten yemek yok amına koyayım. Adamların yemeği.
Abi inanılmaz ya.
Çekirdeği ölüyorum la. Oh, bu 1 milyon daha falan 2 milyon koy ben. Oh. Oh, çok iyiydi. <laughs> Böyle dünyanın her yerine gidip en acı biberleri yiyip geri geldim.
Evet.
Günaydın. Sabah saat 5. Yine yola çıktık. İkinci gündeyiz. Bugün yine çok güzel şeyler yapacağız. Başka kuyular açacağız ve kuyular açıldıktan sonra bu temiz suyu ilk kez bugün yerli halka dağıtacağız. O yüzden heyecanlıyız. Jimmy de geldi bugün. Bakalım bugünümüz nasıl olacak?
Ha, Jimmy daha yeni gelmiş. Video bitti.
Evet, geldik, 4 saat yol. Şimdi burada daha önce açtılar kuyuyu. Pompayı yeni takmışlar. Sudan numune alıp bunu bir laboratuvarda test ediyorlarmış.
Mr. Beast kameraman mı?
İçmeye uygun olduğu için şu an ilk defa buradaki halk buradaki yeni kuyularından su içecekler. Haydi bakalım. Lan bu da mı toz? Her şeyim toz olmuş. Seni bir sileceğim.
Muli bwanji. Oha, şişe kapaklarından şey yapmışlar. Şimdi normalde buradaki halkın içtiği su buydu. Yani bunu kaynatsalar da yine bu halde kalıyordu su ve içinde çok fazla bakteri, toksin barındırıyor ve bunu içtikleri zaman hasta oluyorlar. Ama kuyu sayesinde su bu hale geldi ve içilebilir olduğu söylendi. İçiyorum abi. Biraz plastik tadı var. Ama şey, PVC boruları yeni döşedikleri için yani ilk PVC tadı gelir dediler yani. Ama tertemiz su. You wanna try it? Hey ben.
Is this a good one?
This is the good one.
Wow. Did you like it?
Yeah. <laughs> Thank you man. Bu abimizin de 40 milyon abonesi var. O da çok güzel içerikler yapıyor. Abone olun <laughs> falan. Yani niye yani? 40 milyonu var zaten. Bana abone olun, ona abone olmayın. Ona da abone olun tabii.
Vay anasını.
How's it going?
Jimmy, Muli bwanji.
Muli bwanji.
Yes.
I have no idea what they're saying.
They're just telling their gratitude, I think.
Yeah. All starting here in Malawi. Let's give away some water.
Bir sürü insana su verdik. İnanılmaz mutlu herkes. Woo! Bugün Malawi'deyiz. Herkese temiz su veriyoruz.
Clean water, team water.
Yay!
And this is just the first of many ways we're going to deliver clean water to over 2 million people.
Orkun'u çalışmaya götürün.
Keep watching the video.
I'd look up the river and there's, I mean, to be frank, like a cow shitting in it and a kid just drinking the water out of it. So they'd have no choice.
Yeah, they get sick, but they have to. Bu kuyu yapılmadan önce insanlar maalesef bu suyu içiyorlardı.
Oğlum harbi bu neymiş ya?
Hayvanlar da buradan su içiyor. Ve işin daha kötüsü bu suyu almaya geldikleri yolda başlarına pek çok şey geliyor. İşte yılanlar çok fazla olduğu için yılan saldırısı oluyormuş ve bazı adamlar da bu çalıların arasına saklanıp kadınlara saldırıyorlarmış. Çok kötü abi. Felaket yani, her şey var bu suyun içerisinde. Ama başka bir opsiyonları olmadığı için bugüne kadar hep bu suyu içtiler ve her türlü hastalık, ölüm bu sudan kaynaklı olabiliyor.
Vallahi şükredelim arkadaşlar.
Harbiden şükredelim.
Evet, bir 3 saat daha yolculuktan sonra, bu arada yolculuk dediğime bakmayın.
Ağlayacağım ama.
Cehennem yani bu yollardan geçmek. Yol yok çünkü. Yani girebildiğimiz yerden geçiyoruz. Dün geldiğimiz yere tekrar geldik. Şimdi buradaki kuyuyu patlatacağız. O yüzden herkes çok heyecanlı. Biz de çok heyecanlıyız. Çünkü buranın da yerel halkı aynı şekilde kilometrelerce uzağa gitmek yerine buradaki kuyudan temiz sularını alabilecekler. Çok güzel. Haydi.
Yaptık, patlattık. Kuyu bizde. Say hi to Turkey. Şey dedi az önce bana, normalde biz hayvanlarla birlikte su içiyorduk. Sayenizde artık kendi suyumuzu kendimiz içebileceğiz. 500 kişilik bu topluluk sayenizde taze suya erişti dedi. Ben dünyanın en mutlu insanı. Bütün tüylerim diken diken. Ay.
Ay.
Bizim için bir musluğu çevirmek kadar basit olan şeyin onlar için bir mucize olduğunu gördüm bugün. Malawi'den ayrılırken yanımda götürdüğüm tek şey çamurlu kıyafetlerim değil. Bir damla suyun getirdiği o saf mutluluğun hatırasıyla dönüyorum evime. Gördüğünüz her gülümseme, her sevinç gözyaşı aslında hepimizin ortak eseri. Bu iyilik hareketini daha da büyütmek ve 2 milyon insana ulaşmak için desteğinize ihtiyacımız var. Açıklamadaki linkten Team Water'a katılabilirsiniz.
Mr. Beast'te arada uyuz oluyoruz ya. Adam yapıyor ya arada da harbiden. Vallahi.
Kedi olalı bir fare tutuyor.
Vallahi, vallahi yapıyor yani. Bakalım.
Görevimiz